Herkese merhaba arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, olarak bizlere destek olabilirsiniz. Geçelim analiz videomuza. Dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Yeni bölümde Seyran Pelin ile Ferit'in ilişkisini Halis Ağa anlatacaktır. Servet artık bela olmaktan vazgeçse de dayısı Yedi'yi Tokat'ın intikamını alacaktır. İfakat ile Orhan arasındaki ilişki Defne tarafından örgütlenecektir. Bir abidin Suna ilişkisinin ise yakın zamanda başlayacağını düşünüyorum. Arkadaşlar Seyran Efe ile yaptığı anlaşmadan babasının tavsiyesi üzerine vazgeçecektir. Videoyu beğenmeyi kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.